Kültür Kervanı izleyicileri, yanımızda Burdur Yörük Kültürü Araştırma ve Yaşatma Derneği Yörkayder Başkanı Sayın Alaettin Kalkan Başkan var. E başkanım, bugün neredeyiz biz?
Evet, bugün göller, güller, gönüller diyarı, yörükler diyarı, Teke yöresinin başkenti Burdur'dayız. Tabii ki biz e, dernek olarak yörük kültürünün yanında Burdur'umuzun tarihi ve doğal güzelliklerini de tanıtmaya çalışıyoruz. Çünkü şehir bizim şehrimiz, Teke yöremiz. Bulunduğumuz şu andaki mağaramızda Türkiye'de turizme ilk açılan mağaramız Yasin kardeşim. bin dokuz yüz elli yıllarda buradaki bir çobanımız yakın köyde, Honamlı ve Hayta yörüklerinin yaşadığı bir köyden bir keçi çobanımızın tekesinin sakalının suyunu takip ederek bulduğu ve Hacettepe Üniversitesi'nden de mağara bilimcisi Timu, Profesör Doktor Timuçin Aygen'in de e, çalışmalarıyla bin dokuz yüz altmış beş yılında turizme kazandırılan ilk mağara ve en uzun da rekor uzun süre bizim bu mağaradaydı. Dünyada da ikinci uzun mağara. Fakat tabii daha sonra açılan mağaralarla şimdi o seviyede değiliz. Tabii bizim çok eskilerden yetmiş seksenli yıllarda, doksanlı yıllara kadar içerisinde yedi adet göl vardı. Dilek Gölü vardı, Büyük Göl vardı, Küçük Göl vardı. Buraya gelen turistler, yabancılar, dilek dileyerek para atanlar, sarkıtlarda, dikitlerde e, sular akıyordu. Çok güzeldi ve hatta suyunun da şeker hastalarına iyi geldiği için şifa niyetine de içiliyordu. Ee, Büyük Göl'de de, en sondaki Büyük Göl'de de kayıkla geziliyordu. O kadar büyüktü. Tabii şu andaki global dünyadaki suların çekilmesinden dolayı şu anda bizim Burdur'umuzda da su kalmadı. Yani e, öyle olunca mağaramız aktif işlevliğini devam ettiriyor. Burdur Valiliğimizin ve İl Kültür Turizm Müdürlüğümüzün işbirliğiyle yeniden turizme canlandırıldı. Ee, gene halkımıza açık, gezilere açık. Biraz mesafe e, göçüklerden dolayı, sarkıtların, dikitlerin zarar görmemesinden dolayı mesafe kısaldı. Ama yine de üç yüz üç yüz elli metre gezi alanı var. Görülmesi, e, gezilmesi tavsiye ederiz. Burdur'a gelince ilk başta görülecek yerlerden bir mağaramız.
Burdur Valiliğinin himayelerinde gerçekleştirilen temsili yörük göçüne dün hep beraber iştirak ettik. Bugün de bu arada bir panayır alanı, şenlik alanı kurulmuş. Mağaradan bahsettin ama bir de bu şenlikten bahsetsene bize.
Evet, e, dedik ya Burdur Teke yöresinin başkenti. Sayın Valimiz Tülay Baydar Bilgihan'ın himayelerinde Turizm Haftası etkinlikleri kapsamında temsili yörük göçü yaptık. Dün başladığımız şehir içinde kortejle develerimiz, atlarımız, hayvanlarımız, keçi davar sürülerimiz, çobanlarımız, kepeneklerimiz, halkımız ve protokolle beraber çok geniş katılımlı bir kortej yürüyüşü yaptık.
Ee, onun devamında da ikinci yayla. Oradaki rakım dokuz yüz elli, buradaki rakım bin iki yüz şu anda bulunduğumuz yer. Burada da bugün sonuçlandırdık. Ee, tabii buradaki amacımız yörük kültürünü genç nesillere, yeni çocuklarımıza aktarmak, gelenek, görenek, örf, adet, e, yaşantısını, kullanılan ev aletlerini, tarım aletlerini, ziraat aletlerini, e, günlük e, hayvanlarla yaptıkları alet, edevatları burada tanıtım yapıyoruz. İnşallah bu e, çalışmalar bundan sonraki yıllarda devam eder.